Aranızda bir şey var mı Ece'yle?
Hangi Ece'yle? Şaka yapıyorum. <laughs>
Magazin gündemine bomba gibi düşen bir iddiayı masaya yatırıyoruz, değil mi?
Hem de nasıl ortalık fena çalkalanıyor şekerim. Sinan Akçıl ve Ece Erken fısıltıları yani.
Evet, evet. Şu bizim meşhur besteci, müzisyen, şarkıcı Sinan Akçıl ile sunucu Ece Erken arasında bir şeyler mi oluyor acaba diye herkes konuşuyor.
Aynen öyle.
dört yüz altmış tane var değil mi? Onu tekrar bir...
Yok, beş yüzden fazla. Neyse.
beş yüzden fazlaymış pardon.
otuz kırk tanesi senin için feda olsun be kadın. Bir şey olmaz. Onlara saymayız.
Dur bakalım şimdi biz bunu bir didik didik edelim senle.
Edelim tabii. Geçenlerde Sinan hani Ece Erken'le Nur Tuğba Namlı sunuyor ya, Gel Konuşalım programına katılmıştı.
Aa evet hatırladım.
İşte orada dikkatleri fena çektiler bence.
Sen çok bir kere <clears throat> aşırı ince ruhlu bir adamsın. Sen kadın ruhundan anlayan, gerçekten zaten biliyoruz, aramızda da çok konuştuk.
Yok ya, sağ ol. Sağ ol Nur Tuğba'cığım, teşekkür ederim.
Ece sanki böyle e, aralarındaki o yakınlığı ağzından kaçıracak gibi oldu bir ara ama.
Oldu oldu.
Uykusuz geldi. Hiç uyumadı biliyor musun?
Neyse.
Neden uyumadın? Ne oldu?
Ben, ben de bak sanki biliyorum. <laughs> Biz
Niye
Kızlar
bütün gece
uyumadın? Ne oldu?
şöyle.
dışarıdaydık diye.
Ama Sinan şey, hiç renk vermedi, gayet profesyoneldi yani.
Profesyoneldi tabii canım ama biz yer miyiz? Yemeyiz.
Yemeyiz tabii ki.
Şöyle. Ee, normal uyku saatimle alakanız yok yani.
Bunun farkındayız.
Aynen. Bana göre yapıyorsunuz şeyi. Baran geldi mi?
Benim duyduğum kadarıyla yani yakın çevreleri bile konuşuyormuş bu aşk dedikodusunu.
Sende tuhaf bir vibe var. Yani şöyle e, çok e- etkiliyorsun ve <clears throat> senle sevgili olan seni unutamıyor.
İyi. Allah kahretsin.
E, senle ilgili kavgalar çıkıyor, olaylar çıkıyor ve hala mesela çıkılan programlarda senden bahsediliyor. Bunu neye bağlıyorsun? Sende başka erkeklerde olmayan ne var?
Çok iyi soruydu.
Çok iyi soru.
Partnerlik bunu gerektirir.
Buna cevap, buna nasıl cevap vereyim?
İşte bu. Çok güzel soru.
Ece'nin paylaştığı o meşhur bir gölgeli fotoğraf var ya,
Aa evet. O fotoğraf. Biliyorum.
işte o fotoğraf olay oldu.
E hayranlar hemen çözmüş zaten olayı. Diyorlar ki o gölgelerden biri Ece, diğeri de kesin Sinan. Çok belliymiş canım.
Vallahi bizim de tahminimiz o yönde açıkçası. Yani silüetler benziyor diyorlar, bilemiyorum artık.
Benziyordur, benziyordur. Bu işler böyle başlar zaten. Bir fotoğraf, bir bakışma.
Hı hı.
Tekrar evlenecek misin?
Evet.
Aa.
Tekrar Burcu'yla mı?
Hayır. Adaylardan biri karşımda duruyor.
Manşet verdi. Ben bir şey demedim.
Biz yakında Sinan'la evet. <laughs> Dünya evli.
Vallahi ben çok...
Evlilik müziği çalalım.
Erken ve Akçıl programda artık hani daha fazla dayanamayıp bir aşk yaşadıklarına dair işaretler vermişler. İzleyicinin kafasında soru işaretleri bırakmak, belki biraz da merak uyandırmak istemişler gibi duruyor.
Al canım benim. Bir tanesi ona, bir tanesi sana.
Ya Anladın mı kadınlar neden aşık oluyor Sinan'a?
Ya. Yani <laughs> tişörtle
Yok ya, herkese tişört yaptırmıyoruz.
Tamam, böyle bir şey yok.
kalmıyor gibi duydum ben ama neyse.
<clears throat> Evet, var bir şeyler ya.
Çekip vereyim. Ay çok güzel ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Zaten bak şimdi, yakında ayın yirmi üçünde yani yirmi üç Haziran Pazartesi günü Sinan Akçıl'ın Samsun'da bir konseri var. Dinleyicileriyle buluşacak.
Hah, işte bak bomba geliyor şimdi. Bizim duyumlarımız ne diyor biliyor musun?
Ne diyor? Söyle çabuk.
Biz diyoruz ki Sinan Akçıl bu aşkı ilk kez orada, Samsun'da açıklayacak. Ne dersin?
Oo, çok mantıklı. Vallahi tam böyle olay yaratacak, gündem değiştirecek bir hareket olurdu bu.
Değil mi? Bütün gözler, bütün kulaklar o gün Samsun'da olacak desene. Medya oraya akın eder.
Kesinlikle eder. Yani işte aşkımı açıklıyorum falan. Büyük olay.
Bakalım, bakalım tahminlerimiz tutacak mı? Çok merak ediyorum. Sinan Akçıl Samsun'da o büyük açıklamayı yapıp Ece Erken'le aşkını ilan edecek mi acaba?
Vallahi bekleyip göreceğiz.
Sen aşık olmaya mı aşıksın?
Evet, bravo Ecem. Helal olsun. Pazartesi bunu giyiyorsunuz.
Yüz kere geldiler konuştuk.
Aa, çok tatlısın ya.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi Ece.
Ne kadar tatlısın.
Çok, çok gerçekten çok
Ya çok tatlısın ya.
Bu da efendim canım.
güzel.
Ay ya Sinan çok tatlısın ya.
Daha uyanmaya çalışıyor bence.
Şimdilik bu sıcağı sıcağına dedikoduyla sizi baş başa bırakıyoruz efendim.
Ama merak etmeyin, gelişmeler olursa ilk bizden duyacaksınız. Hiç şüpheniz olmasın.
Aynen öyle.
İnşallah buradan sonra Ece'yle yemeğe gideriz.
Duydunuz mu cümleyi?
Hadi gel. Bir, iki, üç.
İki. Kesiliyor mu? Ben kesemem.
Kesti.
Magazinin nabzı nerede atar? Burada atar.
Sizden kaçmazdan bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Haftaya yepyeni dedikodularla yine buradayız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.